Güney Kore'deki Okpo Limanı'ndan yola çıktıktan sonra on dokuz Mayıs'ta Mersin'in Taşucu Limanı'na ulaşan dördüncü sondaj gemisinde çıkacağı seferler öncesi hazırlık işlemleri başladı. Fatih, Kanuni ve Yavuz'un ardından hidrokarbon arayan filonun dördüncü üyesi olacak gemi, ekipmanların yerleştirilmesi, teknik işlemler, sertifikalandırma ve boyama çalışmaları için yaklaşık iki ay limanda kalacak. yedinci nesil olmasının yanı sıra iki yüz otuz sekiz metre uzunluğu, kırk iki metre genişliği ve çift güvenlik sistemiyle öne çıkan gemi, filosunun teknik açıdan hem en donanımlısı hem de en uzunu olarak Mavi Vatan'daki hidrokarbon arama çalışmalarına güç katacak.
Daha büyük, diğer bütün gemilerimizden daha büyük, daha uzun ve daha yüksek bir gemi. Üzerindeki ekipmanlar daha teknolojisi daha yeni bir gemi. Aslında gemi hiç kullanılmamış. iki bin yirmi iki yılında ilk defa uluslararası sular için sertifikalandırılmış bir gemi. yedinci nesil bir gemi, üzerinde çift emniyet sistemi var ve bu çift emniyet sistemi sayesinde daha güvenli, daha verimli operasyon yapabiliyor.
Çift kuleyle aktif konumlandırma sistemine sahip iki yüz mürettebat kapasiteli gemi, on iki bin iki yüz metreye kadar sondaj yapabilme yeteneğiyle mavi sularda etkin araştırma yürütülmesinde önemli rol oynayacak. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Melih Han Bilgin, geminin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda Mersin'e ulaşmasının çifte bayram yaşattığını söyledi.
Böylece gerçekten bir çifte bayram yaşamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Geminin dünyadaki sayılı yedinci nesil gemilerden olduğunu belirten Bilgin, geminin uzun bir yolculuk süreci geçirdiğini anlattı.
Gemi yüz on dört metre sondaj kulesinin yüksekliğiyle beraber Süveyş Kanalı'ndan geçmeye uygun olmadığı için, Süveyş Kanalı'ndaki köprülerin altından geçmeye uygun olmadığı için Ümit Burnu'nu dolaşmak zorunda kaldı ve yaklaşık otuz bin kilometre yol kat etti. yetmiş gün süren bir yolculuktan sonra ülkemize ulaştı. Birçok fırtınalar, birçok deniz şartları yaşadı, ağır deniz koşullarından geçerek geldi.
Geminin ilk görevine Ağustos'un ilk haftasında başlamasının planlandığını dile getiren Bilgin, hazırlık sürecinin Taşucu Limanı'nda yürütüleceği bilgisini verdi.
Ağustos'un ilk haftası ilk göreve başlıyoruz. İlk göreve hazırız.
Bilgin, geminin ilk görev yeriyle ilgili çalışmalar yapıldığına işaret ederek en uygun görev yerine iki iki buçuk ay içinde uğurlanacağını söyledi. Dünyada petrol ve doğalgaz sektörü açısından son yıllardaki en büyük keşiflerin denizlerde gözlemlendiğine dikkati çeken Bilgin, Türkiye'nin filosuna kattığı sondaj gemileriyle denizlerde aktif çalışmalar yürüttüğünü vurguladı.
Şunu bil, şu bilinmelidir ki Türkiye'de denizlerde keşfedilmemiş, sondaj yapılmamış bir alan bırakmayacağız. Devam edeceğiz sondajlarımıza.